Onun 5 ayarlarını
Oğlum ben sana diyorum, niye çekiyorsun ya?
Çek abi çek. Vanillayı çek, vanilla.
Vanilla ne?
Var ya, sana iyi çocuk diyordum da sen iyi çocuk değil, beni kanser eden çocukmuşsun ya. Onu yeni anla. Ama
Aa düştü.
Evet ama biz kapıyı verebiliriz. Ya oğlum şunu var ya, çek şöyle çek çek.
Bağırma bir ya. Bir de <laughs>
İyi çocuk, iyi çocuk. Al. İyi çocuk.
Oğlum bak şunu çevir bak çevir.
bizi çekiyor ya.
Çevir.
Bizi çekme.
Lan! Lan içeri doğru, içeri dışarı doğru. Ben içeri doğru şöyle kıvıracağım. Salak ha. Bak ben geleyim ya.
Kamyonetimiz de buraya saplandı. Kaldık burada.